Balkan usulü kurutulup tütsülenmiş etten padeni peynirli sandviç. Deneyin, müthiş bir lezzet. Afiyet olsun arkadaşlar. Bugün Balkan usulü padeni peynirli tütsülenmiş kuru etli nefis bir sandviç yapacağız. Önce padeni peynirimizi ekmeğimizin üstüne bolca bırakıyoruz. Padeni peyniri Bosna Hersek'in köylerinde üretilen yöresel bir peynir. Çok lezzetli, yağlı bir peynir. Üstüne tütsülenmiş kuru etimizi koyuyoruz. Böyle. Son malzememiz kapya biberi. Müthiş lezzetli bir sandviç olacak. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.